Merhaba, ben Sezgin Aslan, ÜNTEL Kablo Planlama Bölüm Müdürüyüm. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden 2003 yılında mezun oldum. 15 yıldır kablo sektöründe planlamacılık yapıyorum. Son 5 yıldır da ÜNTEL Kablo'da çalışıyorum. Planlama bence dünyanın en zevkli işlerinden bir tanesi. Özellikle de ÜNTEL Kablo'da. Neden derseniz şöyle anlatmak isterim. Öncelikle planlama nedir? Bugünü, yarını bilmek, geleceği de tahmin etmektir. İşletmedeki kaynakları en verimli şekilde kullanarak üretimi yönlendirmek, üretimi en etkili ve verimli şekilde yapabilmek demektir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bir, en önemli, en çok ihtiyacımız olan şey iyi bir ekip. Ekibimiz hem örgün eğitimini tamamlamış hem de sağladığınız iç eğitimlerle en iyi seviyeye gelmiş olmalıdır. Bunlardan da daha fazla ihtiyacınız olan şey ekibinizin tam bir takım ruhuyla hareket edebiliyor olmasıdır. Bunlara sahip olduktan sonra ikinci en çok ihtiyacınız olan şey iyi bir ERP programı. ERP programı ve ek olarak iyi bir ofis programı. Tabii bunun yanında sizin de bu programlara en iyi şekilde hakim olmanız gerekiyor. Üçüncüsü de tahmin edeceğiniz üzere binlerce çeşidin üretildiği bir yerde en çok ihtiyacınız olan şey yüksek bir problem çözme becerisi. Ve bu sadece bireysel değil, ekip halinde. Sahip olduğunuz bu yetenekleri birleştirerek eğer iyi bir sistem kurabilirseniz, ki planlamada her gün yeni bir sistem kuramazsınız. Bir sistem kurarsınız ve her gün değişen şartlara göre sisteminizi ufak değişikliklerle daha verimli çalışmaya götürürsünüz. Kablo planlamasını diğer sektörlerden ayıran başlıca faktör binlerce çeşit ürün ve binlerce çeşit ham madde olması. Az önce saydığımız planlamanın gerekliliklerinin yanına bir de binlerce çeşit ve binlerce çeşit ham maddeyi koyduğunuz zaman dışarıdan bakan birisi için bu artık imkansız. Bunu daha önce ben tanıdıklarıma, eş, dost arkadaşlarıma anlattım. Mümkün değil gözüyle bakılıyor. Aslında çok basit. Az önce söylediğim şartları yerine koyduğunuz zaman iyi bir ekip, iyi bir ERP, iyi bir ofis, bunları iç eğitimlerle desteklediniz ve iyi bir sistem kurdunuz. Bütün bunları sağladıktan sonra bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gerçekleşecek. Sahip olduğunuz yetenekler zaten sizi sadece ve sadece başarıya götürüyor. Az önce iyi bir planlamanın nelere ihtiyacı olduğunu söyledim. Biz nelere sahibiz? Biz belki şu anda dünyanın en iyi planlama ekibine sahibiz. Hem örgün eğitim açısından en iyi eğitimi almış hem de sağlanan iç eğitimlerle kendisini en iyi seviyeye taşımış bir ekibe sahibiz. Ve bu ekip inanamayacağınız şekilde bir takım ruhuyla hareket ediyor.
Hem planlama içinde hem ÜNTEL kablo içerisinde. Tam bir takım halinde hareket eden bu ekip Üntel'i ve planlamayı başarıya götürüyor. İyi bir ekibin yanında kablo için belki şu anda var olan en iyi ERP programını kullanıyoruz. Ve bütün firmalarda yaşanan, bütün firmaların tecrübe ettiği ne kadar iyi bir ERP programı kullanırsanız kullanın, mutlaka ve mutlaka bir ofis programlarından destek alıyorsunuz.